Evet arkadaşlar. İspirto ve kafirun karışımı. Altay, bunlar içilecek bir şey değil. Üf, anam anam. Anam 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 anam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar cümleten. Şimdi birçoğunuz belki yüzde seksen. Altay, bu yiyilecek bir şey değil oğlum. Bu, bu yiyilecek bir şey değil. Bu yiyilecek bir şey değil. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ispirto ve kafirun. Bunları önce şöyle bir çalkalayacağız. Şöyle bunun içeriği hakkında sizlerle ee, biraz bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar ispirto ve kafirun atlarda, hatta insanlarda dahil ispirto e, eklem ağrılarında, diz ağrılarında şu an yaşlı dedelerimizin, nenelerimizin de kullanmasını tavsiye ettiğimiz eski nesil bir, şu ankiyle şu anda örnek verecek olursak da bir yakıdır. Ama bu ferahlatıcı neydi ya? Ya bu yakının ferahlatıcı şekli var ya, ondan. Abi bura ne ya? Altay. Arkadaşlar bakın. Bu bundan bahsetmiştim size zaten. Atınızın yem yediği yere çok dikkat edin. Bu taşlar atınızı sancı yapabilir. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar bu nasıl uygulanır? Kısaca ondan bahsedeceğim. Şöyle bir sıfır virgül beş mililitre e, ispirtomuz var elimizde hemen hemen. E, bunun içerisine bir paket kafirun. Zaten bu kafirunlar paket şeklinde satılıyor. Kafirunu katmamızın sebebi arkadaşlar bu yanıcı etkisi olan bir malzeme. Allah muhafaza. Atımızı yakıp tutuşturabiliriz. Bunun önüne geçmek için kafirunu kullanıyoruz. Ve kafirun arkadaşlar e, bu serinlik hissi, aslında mentol hissi veren bir Kimyasal. Şöyle uygulayacağımız yer bizim atımızın ön kolları. Şöyle kol hizasından aşağıya doğru uygulayacağız. Ama önce şuraların bir tüyünü almam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ama işte bu elle olmaz. Onun için onun için bizim ecza dolabımızda buna uygun bir şey var mı? Hemen bakıyorum. Baktım. Şşt. Altay. Hah. Evet arkadaşlar. Altay kaçtı. Altay kaçtı. Evet arkadaşlar. A, e, <laughs> e, videomuz burada sona erdi maalesef. Çünkü Altay kaçtı. Şimdi onu bir yakalamam gerekiyor benim. Evet, orada çarşı karıştı herhalde. Bakayım bir. Evet. Şşş. Bak o da taşlarla dövüşüyor bak. Bak siz niye bağırıyorsunuz Altay'a la? He? Dur bakalım şimdi Altay'ı tutabilirim. Ne bileyim ki. Ne bileyim ki seni tutabilirim. Şimdi videonun konsepti de şaştı. Anasını satayım ya. Altay. Şimdi atınızı tutabilmek için şöyle bir metal ananı avradı. Oğlum ora bataklık lan. Şş. Altay. Altay. Avana kaptı. Gel. Ya gözün nurunu yiyeyim. Niye böyle yapıyorsun ki sen dayı ya? Tamam otlatacağım çıkartıp seni zaten. Altay. Gel. Altay. Altay. Şu elimdekini şeker zannetmesi lazım. Onu da bakalım. Altay. Bak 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 bak. Altay. Altay. Şşş. Şşş. Burada ürktü, daha tutamazdık. Ben size söyleyeyim. Şşş. Şşş. Şşş.
<laughs> Salak at. <laughs> Kandırdım seni, hadi. Hadi şimdi yemeğimizi yiyeceğiz yine. Şimdi arkadaşlar neyse, video konsepti biraz şaşmış oldu. Kusura bakmayın. Bunları öğrendik. Atımız kaçtığında nasıl yakalayacağız? Onu da öğrenmiş olduk. <laughs> Aha. Atımız kaçtığında kesinlikle ses tonumuzu yükseltmiyoruz. Sakin, relax olacak şekilde. Abi rüzgardan inşallah beni duyabiliyorsunuzdur ya. Şimdi içeriye alıp tekrar devam edeceğiz. Avana kaptım. Kaçmam bir şey değil, buralarda boğulacak. Tamam. Sakinleş. Sakin, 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 sakin. Evet. Tabii ahırın kapısı açık. Baksın kapısı açık. Ben de olsam ben de kaçarım yani. Sonuçta. Altay hayır. Dellenme. Bak her içeri girdiğinde aynı film bak. Bak delilere bak bak. Bak. Oğlum. Oğlum bak buraları yeni yaptık. Neden bunu yapıyorsun ha? Şş. Bunu neden yapıyorsun ha? Sinirlenin mi? Yapma. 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 Ben de delleneceğim sonunda. Benim dellenmem sana da benzemeyecek. Anladın? Şu ispirtoyu sürelim. Hayır. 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 Evet arkadaşlar. İspirtomuz da erimiş zaten. Şu an tam istediğimiz şekilde. Bir elime bakayım sızlatacak mı? Evet. Önce kendi elinizde deneyin. Arkadaşlar bir de e, benim gibi sigara kullanan arkadaşlara söyleyeyim. Bunu ağzınızda sigara varken yaparsanız atınız ve kendinizi havaya uçurmuş olacaksınız. Bunda bilginiz olsun. Ferahlatma etkisi olduğundan dolayı da atınız böyle ayağını sağa sola çekecektir. Ona da dikkat edin. Atın sergileyeceği ani bir reaksiyon arkadaşlar sizin ağzınızı yüzünüzü dağıtmanıza e, yeterli olacaktır. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle göğsüne de uygulayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa senden Allah. Şimdi arkadaşlar benim aklımda Altay'da göğüslerde falan bir ağrımız söz konusu değil. Çünkü çok fazla dışarıya çıkmadığından dolayı, ama bunlar e, başımıza gelmeden yapmamız kesinlikle atımızın e, menfaatine olacak şeyler. Buna da dikkat ederseniz çok güzel olur. Şöyle göğüslerine de sürdük. Aynı şekilde diğer kola da uygulayalım. Şimdi arkadaşlar ispirtonun yakıcı etkisi olduğundan dolayı açık yarada kullanmamaya özen gösterin. Çünkü atın fazlasıyla canı acıyacaktır. Ee, enfeksiyon kapma ihtimali de çok yüksek. Mesela Altay'ın arka ayaklarında şu anda çok fazla açık yara var. Ondan dolayı biz şu an kullanmıyoruz. Evet, şifa senden Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz biraz atraksiyonlu oldu. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Altay, sen de oğlum bir daha kaçma. Bizi de gereksiz heyecana sokma. İçeri girer misin? İçeri girer misin? İçeri girer misin? Aferin ha. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli takipçilerim. Videoyu beğenip kanalıma like atmayı, şey, abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar ve saygılar.